Evet arkadaşlar. Şöyle bir döneyim. Evet arkadaşlar. Tarihi Adana Taşköprü üstündeyiz. Bir Taşköprü'den Tepebağ'a doğru bir yürüyüş yapacağız. Ben şimdi Seyhan tarafındaki girişinden girdim. Karşıyaka tarafına doğru. Sonuna gittikten sonra geri bir dönüş yaparız. O esnada Merkez Camii'yi ve Seyhan Nehri'nin son halini paylaşırım. Pazar günü seçmemin sebebi hani yoğunluğun daha az olduğu. Daha erken saatte çekecektim. Ama rahatsızdım biraz. Kalkamadım açıkçası. Gene bu saatlerde de çok fazla bir yoğunluk yok. Pazar günü olduğu için. Adana Taşköprü Bizans döneminden kalma e, bir tarihi yapı. Tabii daha önceleri bunun üstünde araçlar falan gidip geliyormuş. Şu an araba geçişi yasak fakat motorlar gidip geliyor. Aslında onların da yasaklanması lazım. Ama nasıl olacak? Ona nasıl bir çözüm bulacaklar? Ya da yapmak isteyecekler mi? Hiç bilmiyorum.
Evet. Geldik şimdi Seyhan Nehri'nden, Taşköprü'den Regülatör Köprü'ye bakan kısımdayız. Seyhan Nehri'nin son hali. Aslında birkaç gün öncesine kadar bu su da yoktu açıkçası. Sonradan bir kanallara su falan verilince. Evet. Buradan da Merkez Camii'ye bakıyoruz. Sabancı Merkez Camii diyoruz aslında. Çoğu kişi herkes Adana Merkez Camii diyebilir ama aslında Sabancı Merkez Camii. Evet. Evet, Seyhan Nehri'nin son hali. Sadece birazcık can suyu verilmiş. Tabii o daha önce o da yoktu açıkçası. Buradaki balıklar ne oldu? Evet. Çok güzel bir manzara. İşte su falan da verildiği zaman işte Portakal Çiçeği Festivali'nde o su da verilecek. İşte o zaman güzelliği göreceksiniz. O zaman da canlı yayın yaparız. Karşıda bakalım görebilecek miyiz? Biraz daha yakınlaştırıyorum. Yapılan Yavuzlar Köprüsü'nün görüntüsü. Evet. İşte Merkez Cami. Altı minaresiyle Sultanahmet Camisi'ne benzetilmiş. Evet.
E o zaman ne taktın öyle kafayı?
Burası da eski vilayet. Şu anda vali konuk evi olarak kullanılıyor. Daha önce de herhalde yanılmıyorsam Kız Lisesi olarak geçiyordu. Evet, verilen can suyu buradan daha net gözüküyor. Videoyu burada durdurup yazıyı okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ya da bununla ilgili çektiğim bir short videosu vardı. Onu bulup da izleyebilirsiniz. Tarihi Taşköprü'nün nasıl yapıldığı, kim tarafından yapıldığı ile ilgili bilgi de var. Buradan karşıya geçeceğiz. Şu ileride belki birçok kişinin bilmediği bir şey var. <clears throat> Bir çeşme var burada. Bu çeşmedeki suyun şifalı su olduğuna inanılıyor. Tabii çoğu Adanalı bunu bilmiyor. Burası Ulu Cami Mahallesi. Bu da Şirin Küçük Cafer Paşa Camii. Tarihi bir cami. Ayaklı Gazete.
Ayaklı gazete. Gerçekten mi?
Evet. Evet, tarihi şifalı su dedikleri çeşmenin oradayız. Açıyoruz.
Burası da tarihi bir cami arkadaşlar. bin beş yüz kırk bir yılında yapılmış. Burası Ulu Cami Mahallesi olarak geçiyor. Seyhan'a bağlı. Buradan ara sokaktan Abidin Paşa Caddesi'ne geçeceğiz. Eskilerin bildiği Bankalar Caddesi, perdecilerin olduğu cadde. Aslında fırsat buldukça her pazar bunu yapabiliriz. Neden pazar günleri? Çünkü çarşı tarafında pazar günleri böyle çok bir yoğunluk yok sabah saatlerinde. Ama öğle saatlerine doğru artık adım atacak yer kalmıyor. Ya bu canlı yayını da videosunu direkt olarak atacağım. Hiç herhangi bir yerinde oynama falan yapmadan. En azından Adana dışında olup da memleketine özlem duyanlar için bir nebze de olsa yüreklerine su serpmiş oluruz. Yine tarihi bir camide daha geldik. Aslında Adana'nın bu bölgesinde eski yerleşim yeri olarak zaten ilk burası. Bütün yerler burası. Bu da Ağaca Mescit Camii. bin dört yüz dokuz yılında inşa edilmiş. Evet.
Evet, işte sol taraf Kızılay Caddesi, bu gördüğünüz taraf Kızılca, Kızılay Caddesi'ne çıkıyor. Ve bir karşı sokağa da Büyük Saat'e doğru gidiyor. Meşhur ciğercilerin olduğu yerler. Evet. Buralar hep tarihi yerler. Şimdi de Abidin Paşa Caddesi'ne çıkacağız. Meşhur bankacılar, Bankalar Caddesi ve perdecilerin olduğu cadde. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın, çok konuşamıyorum. Hastayım biraz. Evet. Şimdi geldik. Evet, Abidin Paşa Caddesi burası. Yoğunluğun çok az olduğu bir cadde. Şu şekilde gösterelim. Evet.
Video çekiyorum.
Video çekiyor bak video. Fenomen olmuş fenomen. Polat
.
Burası da meşhur Cemal Gürsel Caddesi. Elektronikçilerin bulunduğu cadde. Şöyle gösterelim. Burası da Bebekli Kilise. Buralar şu an restorasyonda arkadaşlar.
Ve şimdi de tarihi Tepebağ Mahallesi'ne girdik.
Evet. Tepebağ'a geldik. Musa Bali Sokak burası. Burası da tarihi Yeşil Mescit. Birçok insanın, birçok kişinin işte köprü diye tabir ettiği <clears throat> Musa Bali Konağı burası. Burası da Kayalıbağ Mahallesi olarak geçiyor. Sağ taraf. <clears throat> Sol taraf Tepebağ. Meşhur tarihi Tepebağ evleri.
Evet arkadaşlar, turumuzu burada bitirdik. Bir dahaki canlı yayında görüşmek dileğiyle.